Daha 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 dün atanan bakan yardımcın FETÖ'yle beraber fotoğrafı çıktı.
He.
Niye söylemiyorsun bunu?
Abi, terör örgütü olduktan sonra mı çıktı?
Ya bakan yardımcısı atandı dün dün.
Şu adam, şu adam şimdi cinayet işlemedi.
Cevap ver, buna cevap ver ya.
Ben bu adamla yan yanayım. Gazeteci, devlet memuru. Bir dakika.
Devletin yüzüne etmiyorlar adamı. İşten çıkartıyorlar. Ben mi çıkartıyorum?
Ya ben asgari ücretten daha az çalışıyorum.
Ya bırak şunu ya.
Evet, evet vallahi billahi. Vallahi de billahi de.
Yemin et. Nasıl geçiniyorsun?
Vallahi de billahi de.
Nasıl geçiniyorsun?
Geçiniyorum abi.
Nasıl geçiniyorsun ya?
Nasıl geçiniyorum biliyor musun? İktisat ve kanaat ederek geçiniyorum. Böyle millet gibi paramı harvuru parmağını sorarak geçinmiyorum. İşte bu hükümet sayesinde yok.
Tamam şimdi yok. He.
İşte bu hükümet sayesinde yok. Benim, benim ablamın başörtüsüyle yerde serilmesini niye geçeceğim ben?
seksen sene C H P yönetti dedi.
Karım var.
Bin lira karım var. Başka ne karım var?
Alkol de içmiyorum. Bin lira da orada karım var.
Tamam, alkol de bin lira.
Evet.
Tamam sen şimdi kaç para kira veriyorsun?
Gidip gezip eğlence mekanlarına da geçmiyorum. En az bin lira da oradan karım var.
Tepesinde oturuyorum.
Köle misin sen? Köle misin?
Hayır.
Köle misin? Sen köle misin?
Hayır.
Eğlence merkezine gitmeyeceksin.
Evet, gitmiyorum.
Hiçbir yere Körü körüne neyi savunuyorsun?
Özgür iradem değil. Sen bana ablacığım, sen bana elli bin lira.
Ben seni anlamadım ki. Battık gidiyoruz. Neyi savunuyorsun sen?
Bir dakika dinle abi.
Allah Allah.
Tamam, teşekkür ederiz arkadaşlar. Röportaj bitti. Çok sağ olun. Saygı duyacağız.
Çamlıca tepesinde Çam
yirmi sekiz milyar doların ne manaya geldiğini biliyor musun?
Biliyorum abi.
Anlat bana, kaç lira yapıyor?
Ya kaç sen sen bir tane koronavirüs aşısının kaç para olduğunu biliyor musun?
Bana şunu söyle. beş senedir bu ülkeyi soyuyorlar de tamam amenna.
Bu ülkede en az en az iki doz, üç doz, dört doz, beş doz aşı olanlar oldu.
beş yıldır bu ülkeyi soyuyorlar diyeceksin. Bunları kabul edeceksiniz.
Aşının bir tanesi kaç para?
Bunu ya bir aşıyla bu memleket batmaz.
seksen milyon bak. seksen milyon insan var. Ortalama üçer doz aşı vurulduğunu düşün.
Sen doksanları yaşadın mı?
Her biri birer lira olsa iki yüz yirmi iki yüz kırk bin lira yapar.
seksenleri yaşadın mı? seksenleri yaşadın mı sen? doksanları yaşadın mı?
iki yüz kırk milyon lira yapar.
Ben elli beş yaşındayım. Sen doksanları seksenleri yaşadın mı?
Hepsini yaşadım.
Nereye yaş? Kaç yaşındasın?
sekseni yaşamadım, doksanı yaşadım.
doksanı yaşadın mı? Ne hissettin?
Yaşadım.
Bu kadar paranın alım gücünün düştüğünü gördün mü?
Vallahi vallahi o zaman ne hissettim biliyor musun?
He.
Başörtüsüyle yerlerde sürüklenen ablalarımızı hissettim.
Ne alakası var?
Ne geçeceğim?
Geçin, geçin bunları. Geç onları. Şimdi öyle bir şey var mı kardeşim?
Geriden serilmesini niye geçeceğim?
Şimdi var mı?
Yok. İşte bu hükümet sayesinde yok.
Tamam şimdi yok. He.
Allahu Ekber.
İşte bu hükümet sayesinde yok.
Tekbir.
Benim, benim ablamın başörtüsüyle yerde serilmesini niye geçeceğim ben?
seksen sene C H P yönetti dedin. seksen sene C H P yönetti dedin.
Niye geçeceğim? Evet.
Dilsiz mi kaldın kardeşim?
Evet.
Kur'an'ı mı okuyamadın kardeşim?
Evet. Evet, on beş yaşından önce Kur'an öğretilmek yasaktı.
Neyi okuyamadın? Ya bırak. Son, son kesim.
Öğretilmiyordu. Ben on iki yaşında Kur'an kursuna gittim diye Kur'an kursu basıldı.
Şimdi bak. Bak şimdi sen de ok, sen de değil mi?
Aileme ceza verildi.
Değil mi?
Evet.
Ha, yüz yirmi sekiz milyar doları eğer sen koronaya bağlıyorsan, para oraya gitti diyorsan
Evet. He. Sadece korona, sadece
Yani
seni tebrik ediyorum.
korona değil kardeşim, bak şu anda korona e, e, değilim.
Sen evli misin kardeşim? Bak, bak benim üç tane kızım var.
Evet.
Evliyim.
Allah bağışlasın.
Sakin sakin konuşalım.
Arabam yok.
E, peki bir yirmi sene önce var mıydı?
Evim yok. Bir dinle.
yirmi sene önce var mıydı?
Bir dinle güzel kardeşim. Bir dinle kardeşim. Bir dinle.
Ben konuşuyorum. Temin ben konuşurken bölüyordum.
Bir dinle. Kısa söyleyeceğim.
Bir kere ben anlatayım.
Sana bir, sana çok basit bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şu an muzun, elmanın, armutun fiyatını biliyor musun sen?
Biliyorum.
Yiyebiliyor musun?
Yiyorum.
O kaç para maaş alıyorsun?
ne kadar gelirim var?
Ben asgari ücretten daha az çalışıyorum.
Daha az.
Ya bırak şunu ya.
Evet. Evet vallahi billahi.
Yemin et.
Vallahi de billahi de.
Nasıl geçiniyorsun?
Vallahi de billahi de.
Nasıl geçiniyorsun?
Geçiniyorum abi.
Nasıl geçiniyorsun ya?
Nasıl geçiniyorum biliyor musun? İktisat ve kanaat ederek geçiniyorum.
Bak kardeşim.
Böyle millet gibi paramı harvurup harvan soğurarak geçinmiyorum.
Ne? Ben sekiz.
Sigara içmiyorum.
Bir dakika, bir dakika.
Bugün sigara içen adamın aylık gideri sigaraya neredeyse bin liraya yakın.
Kendimi, kendimi örnek vereyim sana.
Sigara içmiyorum.
Bak kendimi örnek vereyim.
Ayda bin lira oradan kar ediyorum.
Arkadaş asgari ücretin altında parayla geçiniyormuş.
Sigara içmeyerek. Evet, iddia ediyorum.
Yani yemin et.
T C kimlik numaramı da vereyim. Buradan yemin ediyorum vallahi de billahi de, evet oruçluyum da, erişliyim de, T C kimlik yemin ediyorum da, T C kimlik numaramı da vereyim.
Yemin et. Ya ben sekiz bin lira maaş alıyorum.
Asgari
Bütün gelir var.
sekiz bin lira,
ücretten neden daha az alıyorsunuz
Ha.
sekiz bin lira. Ne diyorsun sen ya?
asgari ücret? Hani e, mak-
Hı.
Biraz
en düşük limit asgari ücret ya o yüzden.
Şey çalışıyorum ben bireysel.
troll olmana gerek yok kardeşim ya.
Ben part time değil de serbest çalışıyorum ben.
Troll olmana gerek yok. Doğruları söyleyelim.
Serbest çalışıyorum. Serbest çalışıyorum.
Bundan hiçbir şey çıkmaz. Doğruları söylemekle hiçbir şey kaybetmeyiz.
Ha?
Tamam.
İki, iki yüz elli liraya aldım.
Ne diyorsun sen ya?
Bak internette gir hepsi var. He.
Yani bunlar bunlar iki yüz lira bandında ama şu an üç yüz dört yüz lira bandında.
Anlatıyorum. İşte diyorum ya bak, ayda, ayda sigara ayda sigara içmediğim zaman zaten bin lira karım var. Evet.
dokuz yüz on lira geldi.
Kaç lira geldi doğalgaz?
Evet, evet.
Elektrik sekiz yüz elli lira geldi.
Doğalgaz kaç lira
Su
Sana öyle gelmiş
geldi? Doğalgaz.
üç yüz lira geldi.
olabilir. Sana öyle gelmiş
üç,
Havaya havaya.
olabilir.
üç tane çocuğum var.
Bak geçen
Servisi var, okul masrafı var.
Biraz şöyle gelebilir misin abi? Şöyle adam.
Yemesi var kardeşim, yemesi.
ben geçen Hollanda Ekonomi Bakanı'nın Hollanda Ekonomi Bakanı'na kardeşim
Ya geç Hollanda'yı, ben Türkiye'de yaşıyorum. Bak ben Türk'üm.
He?
sonuçta dünyada yaşıyoruz.
Bak bu ülkede
Evet.
Dünyada bir sıkıntı varsa sen Çin'de korona çıktı, ben Türkiye'de yaşıyorum diyebiliyor muydun?
Hollanda'da kaç para maaş alıyor?
Koronaya çıktığında ben Türkiye'de yaşıyor muydun?
Bak ben çalışıyorum. Kardeş ben çalışıyorum.
Sana da geldi bulaştı korona.
Çalışıyorum ben.
Ya
E?
Ben çalışıyorum.
Şu an peki sizce gerçekten geçinemeyenler?
Şeref, namus yarın Türkiye'de savaş çıkarsa düşmandan yana olurum. A Türkiye'den yana olmam. Millet açlıktan ölüyor. Siz neyin tribindesiniz ya?
Ben, ben de açlıktan ölürüm, vatanımı satmam. Ben de açlıktan ölürüm, vatanımı satmam.
Vatanı satan kim? Kim?
Kim? H D P ile P K K ile işbirliği yapanlar.
O zaman ya kim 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 işbirliği yaptı?
Ya kardeşim teröristle işbirliği yapıyor adam. Daha niye delil istiyorsun?
Kim işbirliği yaptı? Kim işbirliği yaptı?
Son saniyeler gel abi.
Ulan daha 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 dün
Gel şöyle.
He?
atanan bakan yardımcın FETÖ'yle beraber fotoğrafı çıktı.
Son abi, abi tamam mı? Son.
Niye söylemiyorsun bunu?
Abicim FETÖ terör örgütü olduktan sonra mı çıktı?
Konuş. Ya bakan yardımcısı atandı dün dün.
Şu adam, şu adam şimdi cinayet işlemedi.
Cevap ver, buna cevap ver ya.
Ben bu adamla yan yanayım.
Ha.
Yarın cinayet işlediğinde fotoğrafın çıktı diye ben suçlu mu olacağım?
Ha.
He, FETÖ de, terör örgütü
Ya
FETÖ değil, muhabbet, muhabbet.
olduktan sonra bu arkadaş, hayır bu arkadaş şimdi masum.
izah et.
Benim bu arkadaşla fotoğrafım var. Yarın bu bir cinayet işlese, bir suça karışsa, sen bununla fotoğraf çekildin diye beni suçlayacak mısın sen?
Başka adam mı yok memlekette?
He?
Niye sağlam?
Tek bir şey söyleyeyim mi?
Temiz.
Tek bir şey. Peki ya o memurluktan, memurluktan, hayır memurluktan atanan insanlar FETÖ'ye o zaman mecburiye bağış yapıyordular ya.
Sonradan.
Atıldılar ya. Bunlar niye atılmıyor? Onu sordun mu? Yani ondan kim atılıyor?
Atılıyor abi. Sen her gün haberlerde okumuyor musun kardeşim?
E, bakan oldu. E, bakan oldu. Ha, önce, e, o da önceden yatırıyordu.
Önceden diyoruz bak, terör örgütü olmadan.
O da önceden yatırıyordu.
Önceden sizin talimatınızla yatırıyordu.
Kimin talimatıyla?
Ya önceden öğretmen sendikalarına üye olan bir sürü öğretmen atılmadı mı? FETÖ'yle ilişkili diye.
Abicim eğer sen bu terör örgütü olduktan sonra sen bu sendikayla olan bağını devam eder.
E bu niye atılmıyor? Yatıldı mı ondan sonra? Yok. Öncesine baktılar insanlar ya.
Önceden olmayanlar zaten ne oluyor?
Allah.
Haberlerde her gün okuyoruz, diyor, soruşturma geçiriyor.
Ne oluyor?
Sonradan bir bağlantısı olmadı ortayınca sonra görevinden var mı dedin?
E bunlar niye soruşturma geçirmiyor? Bunlar niye soruşturma geçirmiyor da bakan oluyor?
Geçirmediğini nereden biliyorsun?
Ya seksen dört
E niye bakan oluyor?
Adam geçirmiş masumiyeti.
milyon içinde bir tane temiz adam mı yok ya?
Adam masumiyeti ortaya çıkmış.
Ya abi yurtta kalan adamları işten ettiler ya.
Temiz adam mı yok yani?
Yurtta kalmış adam. FETÖ'cünün yurtta kalmış, hiçbir alakası yok. İşinden ettiler ya. Böyle bir şey olabilir mi? Benim akrabam var, gazeteciydi, çalışamıyor şimdi.
Evet.
Ne suçu var onun? FETÖ'cü mü?
Hukuk bakar, terör örgütü.
Baktı işte, yok yok hukuk baktı diyorum sana.
Ya adam beraat etti, beraat.
Yoksa o zaman görevini iade edilir abicim.
Ya beraat etti adam, berat.
Etmiyorlar.
Kim edecek?
Etmiyorlar abi. Adamı işten çıkarlar, etmiyorlar abi.
Ya gazeteci, gazeteci devlet, gazeteci devlet memuru.
Gazeteci adam.
Bir dakika abicim.
Abicim devletin yüzüne etmiyorlar adamın işini. Devletin yüzüne vermiyorlar. Diyorsun sen FETÖ'cüsün diyorlar ya.
Gazeteci devlet memuru mu? Hangi görevini iade edecek?
Abi ne alakası var? Devlet demiş ki bu adam FETÖ'cü, işten çıkartıyorlar.
Gidecek özel bir kurumda.
Ben mi çıkartıyorum?
Ya kim çıkartabilir? Hangi gazeteden?
Ya çıkartmış işte adam, iş bulamıyor.
Hangi gazeteden?
Ya ne bileyim hangi gazete ya?
Hangi gazeteden? Kardeşim gazeteler zaten hepsi özel ki. Demek ki onu devlet çıkartmamış, özel firma çıkarmış.
Abicim. Hadi ya.
Devlet ne yapabilir onu?
Tamam. Sonlara geldik.
Bana devletin olan bir tane gazete söyle. Devletin olan bir tane gazete söyle.
Yeni Akit abi.
Yeni Akit devletin mi?
Değil mi?
Ulan yeni, yeni Akit elli senedir.
Yandaş medya değil mi? Yandaş medya değil mi abi?
Değil, değil.
Yandaş medya değil mi? Sen bunu yandaş medya değil diyorsan ben seninle konuşmam.
Niye kardeşim? Kardeşim herkes özgür, özgür fikrini söyleyince, sen sen aleyhini söyleyince masum, ben savununca vay yandaş medya.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Abi hangi özgür fikrini söylüyor?
Niye yandaş?
Abi hangi özgür fikrini söylüyor ya?
Senin de özgür fikrin bu, benim de özgür fikrim bu.
Faruk.
Niye saygı duymuyorsun?
Abi senin özgür...
Benim özgür fikrim bu kardeşim. Ben de böyle düşünüyorum. İşinize geldi mi? Özgürlük, özgürlük, özgürlük istiyoruz. Ama sizin aleyhinizde, sizin fikirleriniz uymayan bir fikir söylüyor.
Ya herkes saygı duyacak.
Sen yandaşsın, sen şöylesin, sen böylesin.
Öyle birbirimize taşlamayacağız.
Değilim kardeşim.
Ben gazeteden yandaş olarak bahsediyorum.
Tam gazetede öyle.
Gazetede yandaş.
O, o gazetede özgür fikriyle öyle haber yapmak istiyor.
Özgür fikrini yapmıyor işte, onu diyorum ben.
Bu haber, bu AK Parti yirmi iki yirmi üç senedir var. Bu gazete otuz sene önce de C H P'nin aleyhindeydi. O zaman kimin yandaşıydı? O zaman de, dem, he, ben biliyorum.
on sene öncesini bilmiyorum, oralar yaşım tutmuyor.
Demokrat Parti, D S P olduğu zaman da D S P aleyhinde bulunuyordu. O zaman da mı yandaştı? O zaman AK Parti yoktu.
Demek ki o zaman da yandaşmış abi. O zaman da hükümette C H P yok.
Yoktu ki AK Parti.
Demek ki hükümetin yandaşı bu gazeteciler.
He, ama aleyhinde bulunuyordu.
Tamam, aleyhinde bu.
Hükümetin aleyhinde bulunarak hükümete nasıl yandaş olabilir?
Abi yeni Akit hükümete nasıl aleyhinde bulunuyor ya?
Ya D S P varken diyorum, D S P'ye de aleyh...
Tamam, D S P varken yaşım tutmuyor diyorum ben. D S P bahsetmiyorum.
Tamam, ben de diyorum o zaman tamam tamam da adamın diyorum ki özgür fikri bu.
Sağ taraftaydı diyor. Evet.
Sağ tarafta olamaz mı? Sağ tarafta olanların hepsi yandaş, hain, vatanını satan mı?
Bir şey ya doğrudur ya yanlıştır ya.
Adam diyor ki benim fikrim bu diyor. Ben de bunu savunuyorum diyor. Ben diyorum ki ben asgari ücretin altıyla geçinebiliyorum.
Abi sen asgari ücretin altında alıyorsan ben de burada bir şey bilmem.
Geçiniyorum. Heh.
Motorum var, asgari ücretin altında nasıl biniyorsun abi?
Evet. Kendin mi yaşıyorsun kaç paralık motor?
Kardeşim? Abi kaç parası kaç parası bilmem kaç şey, para.
Ailenle mi yaşıyorsun? Kaç paralık motor?
Ailenle mi yaşıyorsun?
Hayır, ailemle değil, arkadaşlarımla yaşıyorum.
Arkadaşlarınız ortak.
Evet. Evet, arkadaşlarımla yaşıyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bitirelim.
Ben asgari ücretin altında geçiniyorum. Ha, öbür adam da der ki ben de ayda elli bin lira alıyorum, geçinemiyorum der. Ha.
Bak şunu yirmi beş liraya alıyorsun, doğru mu? yirmi beş lira bu para.
Paran yok, paran yok ama kendini zehirlemeye para harcayabiliyorsun.
Ayda ne yapar? Ayda ne yapar? Ayda ne yapar? yedi yüz elli lira yapar.
Bu zehir, zehir.
Evli misin?
Sen zehire vermeye paran var ama ekonomik kriz var.
dört bin sekiz yüz.
Dünyada gördü.
Bak yok bak dört bin sekiz yüz elli lirayla hangi çoluğunu çocuğunu
Gazeteyi alamadık.
Abi öndeki bot
geçindiriyorsun?
Sigara içmiyorum, ayda bin lira karım var.
beş bin lira ya.
Tamam ayda bin lira tamam. Bak bin lira, bin lira karın var.
Bin lira ayda karım var. Ha.
Başka ne karın var?
Alkol de içmiyorum, bin lira da orada karım var.
Tamam alkol de bin lira.
Evet.
Tamam sen şimdi kaç para kira veriyorsun?
Gidip gezip eğlence mekanlarına da geçmiyorum.
Bak Çamlıca Tepesi'nde oturuyorum.
En az bin lira da oradan karım var.
Çamlıca Tepesi'nde oturuyorum.
Köle misin sen? Köle misin?
Hayır.
Köle misin? Sen köle misin?
Hayır.
Teyze konuş.
Eğlence merkezine gitmeyeceksin.
Abi gitmiyorum. beş bin lira ya.
Hiçbir yere gitmeyeceksin.
Çamlıca Tepesi'nde oturuyorum.
Köle misin sen?
Bak dinle abi.
Ya özgür iradem değil.
Sen körü körüne neyi savunuyorsun?
Sen bana ablacığım, sen bana elli bin lira da versen ben yine sigara içmem.
Ben seni anlamadım ki.
Çünkü sigara sağlığa zararlı.
İçme, içme.
Abi sigara içmiyorsun.
Ben sana iç demiyorum ki.
Alkol içmem. Alkol sağlığa zararlı.
Bak dur be. Sen nerede oturuyorsun abi?
Hayır hayır, sen neyi savunuyorsun?
Semtin neresi?
Battık gidiyoruz, neyi savunuyorsun sen?
Bir dakika dinle abi.
Allah Allah.
Tamam, teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir
Röportaj bitti. Çok sağ olun. Saygı duyacağız.
Çamlıca Tepesi'nde, Çamlıca Tepesi'nde.